İyi günler, ben Gökhan Kaya. Gazete Davul canlı yayındasınız. Bugün konuğumuz avukat, İHD Eş Genel Başkanı Eren Keskin. Eren Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu Eren Hanım'la Dersim katliamını, tertelesini konuşacağız. Neden Cumhuriyet'in Dersim katliamıyla hesaplaşmadığını, yüzleşmediğini, neden sanki hiç olmamış gibi davranıldığını konuşacağız. Çünkü Dersim tertelesi Cumhuriyet tarihinin aslında en büyük katliamı ve en büyük vahşetlerinden birisi. Bunu devlet rakamları da söylüyor. 13.160 kişinin öldürüldüğü, 11.818 kişinin de Dersim'den sürgün edildiği söyleniyor. Bunlar resmi rakamlar ama gayri resmi rakamlar aslında daha yüksek. Yani 20 binin üzerinde insanın öldürüldüğü söyleniyor. İşte dönemin Malatya Emniyet Müdürü, daha sonra Cumhuriyet'in önemli bürokratlarından olan, siyasetçilerinden olan İhsan Sabri Çağlayangil açıkça Kemal Kılıçdaroğlu'yla yaptığı röportajda zehirli gaz kullanıldığını ve çoluğun çocuğun sivil yurttaşlar üzerinde zehirli gaz kullanıldığını, mağaralara sığınan yurttaşlar üzerine kullanıldığını söylüyor. Eren Hanım, sizce neden kaçılıyor ders yüzleşmekten?
Evet. Yani tabii aslında sadece Dersim'le değil, bu İttihatçı politikalarla yüzleşme gerçekleşmiyor. Dersim'den de öncesine bakmamız lazım. Yani 1915 Ermeni ve diğer Hristiyan halklara yönelik soykırımı gerçekleştiren İttihatçı ideolojiyle yüzleşilmek istenmiyor ve Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte bu ideolojinin de devam ettiğini görüyoruz. O nedenle Aslında bu İttihatçı politikalarla bir yüzleşme yapılmadığı sürece bu coğrafyada bir demokratikleşme olması bize göre mümkün değil. Yani İttihatçılık derken tabii ki Türk ve Sünni Müslüman kimliğini temel alan, diğer tüm kimlikleri yok sayan, yok etmeye çalışan bir anlayıştan söz ediyoruz. Dersim soykırımı da bize göre soykırım, İnsan Hakları Derneği Genel Merkezi de soykırım olarak tanımlıyor. Çünkü Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne göre zaten soykırımın tanımı siyasal, ulusal ya da dinsel nedenlerle daha azınlık olan bir yapının, varlığın, insan varlığının soyca yok edilmesi demek. Bize göre Dersim soykırımı, bunun tanınması, Seyit Rıza'nın mezarının yerinin ortaya çıkarılması, özür dilenmesi konularında İnsan Hakları Derneği'nin genel merkezinin zaten defalarca resmi makamlara başvuruları da oldu. Aslında dediğim gibi yani bu yapı varlığını devam ettirdiği sürece ve hiçbir şekilde resmi ideoloji kendisini tartışmaya açmadığı sürece bu devam edecek.
Aslında bir ara tartışmaya açmaya çalıştılar değil mi?
Evet.
Özellikle bu açılım sürecinde Erdoğan da özellikle Dersim'den bahsetti.
Evet, 2011 yılında. Evet. Evet. Evet.
Ama sonradan geri dönüldü.
Tabii. Evet, tabii o zaman AKP daha Avrupa Birlikçi bir siyaset izliyordu. Yani Tayyip Erdoğan o dönem bugün söylediklerinin tam tersini söylüyordu. Her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına aldığını söylüyordu. Dersim için 2011 yılında özür diledi. Cumartesi anneleriyle görüştü.
Evet.
Ermeni soykırımıyla ilgili artık konuşulması gerektiğini söyledi. Ama ondan sonra bundan tabii ki vazgeçildi. Devlet aslına döndü. Şu anda bana göre İttihatçı devlet anlayışının tüm varlığıyla devam ettiğini görüyoruz aslında. Bugün de işte geçtiğimiz 2 gün içinde sanıyorum
Evet.
şey söyledi, Kılıçdaroğlu da bir helalleşmeden söz etti.
Kılıçdaroğlu helalleşeceğiz dedi. Dersim'den söz etti. Kendisi de Dersimli zaten.
Evet. Aslında kendisi de bir kurban Kılıçdaroğlu. Çünkü Dersim soykırımında yakınlarını kaybetmiş.
Evet.
Yani bunu ailece yaşamışlar bu insanlar ama kendisi bunu hiçbir zaman dile getirmiyor. Aslında İttihatçı politikaların kendisi de partisi de bugüne kadar zaten kurucu ve temsilcisi oldular. Ama bence şu olumlu. Yani demek ki bu artık konuşulması gereken bir şey. Yani 2011 yılında Tayyip Erdoğan söyledi. Bugün Kılıçdaroğlu söylüyor. Artık son noktaya gelindi. Yani Bu coğrafyada bakın biz hani hep bu sıkıntılarını çekmiş tarafız. İşte insanlarımız öldürüldü, yargılandık, cezaevlerine girdik ama biz hala sözümüzde devam ediyoruz. Bunlarla yüzleşme olması gerektiğini söylüyoruz. Demek ki bizim söylediğimiz gerçek. Yani iktidara geldiklerinde ya da iktidara gelmek istediklerinde bu gerçekleri dile getirmek zorunda kalıyorlar. Bu bile bence önemli bir şey. Yani aslında ne kadar...
Hocam Kılıçdaroğlu'nun hayatı da aslında Dersim'e uygulanan siyasetin bir ürünü değil mi?
Evet.
Sonuçta Kılıçdaroğlu soy ismini değiştirmiş, Dersimli olduğunu hiç söylememiş, Alevi olduğunu bile söylemekten çekiniyor. Çünkü bürokraside yükselmek istemiş. Bürokraside yükselmek, devletin bir parçası olmak için, kadrosu olmak için aslında her şeyi bir tür reddetmiş, başka bir kılığa bürünmüş.
Kesinlikle.
Ama bir yandan da gitmiş İhsan Sabri Çağlayan ile ta o zamanlar Dersim'de neler olduğuna ilişkin röportaj da yapmış. Aslında bir yönden de takip de etmiş.
Evet. Evet.
Aslında bir trajedisi de somut.
Tabii aslında bir trajedi. Yani o dedim ya, yani o da bir kurban aslında ama bunu dile getirmiyor.
Evet.
Aslında şöyle, ben ya sadece Kürtler, Ermeniler, Rumlar değil. Yani son günlerde biliyorsunuz Türk Netflix'te daha doğrusu bir dizi yayınlanıyor, Kulüp diye.
Evet.
Orada bu coğrafyada Yahudilerin yaşadıklarını gördük. Sadece Yahudiler değil tabii, bütün Müslüman olmayan tüm kimliklerin varlık vergisiyle yaşadıklarını, 6-7 Eylül olaylarını. Bu toplum nedense bazı konuları dizilerle konuşmaya başlıyor. Yıllar önce de yine sanıyorum Bu Kalp Seni Unutur Mu diye bir dizi vardı ve Diyarbakır cezaevini anlatıyordu. Herkes o diziyle Diyarbakır cezaevini konuşmaya başladı. Oysa ki bu coğrafyanın çok önemli gerçekleri. Mesela ben şeyi hiç unutmam. Rıfat Bali, Yahudi yazar, şöyle bir sözü vardı kitabında. Yahudiler diyor görünmezliği seçerek yaşamayı kabullendiler. Aslında bu ne kadar korkunç bir şey. Yani hepimize dayatılan bu. Ben de anne tarafından Çerkez, baba tarafından Kürt bir ailenin çocuğuyum. Ama asimile bir aileydi. İkisi de kendi kültürüyle büyümedi ve biz kendi el yordamı çabalarımızla bulmaya çalıştık gerçekleri. Bu coğrafyada herkes böyle yaşamaya mecbur bırakılıyor. Yani siz Türk ve Sünni Müslüman değilseniz eğer hep görünmezliği seçerek yaşıyorsunuz. Bu çok korkunç bir şey.
Aslında bu devlet dayatıyor tabii. Yahudiler hani biraz daha az kırımdan kurtulduysa diğerlerine göre çok sessiz olmalarından değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani Yahudi olduklarını bile belli etmezler genelde, yani onu saklar.
İşte evet, evet.
Evet Eren Hanım. Nasıl peki, siz umutlu musunuz? Kılıçdaroğlu'nun gerçekten iktidara geldiğinde bu yüzleşmeyi gerçekleştireceğinden, yani biliyorsunuz çünkü Türkiye'de şöyle de bir şey oluyor. Bunu söylüyorlar. Sonra bir bakıyorsunuz tam tersini de söylüyorlar.
Evet.
Yani bir de ortağın İYİ Partili olduğunu düşünürseniz.
Evet. Şimdi Kılıçdaroğlu zaten yüzleşmeden söz etmiyor. Yani helalleşmeden, karşılıklı helalleşme nedir? Yani karşılıklı birbirimizi affedelim demektir. Ama iki eşit taraf yok burada. Bir taraf hep hükmetmiş, kötülük yapmış, zorbalık yapmış. Diğer taraflar hep ezilmiş, hep kaybetmiş, katledilmiş, yok edilmiş. O nedenle bunu söylemesini önemsiz bulmuyorum. Yani hiç de önemsiz diyerek yaklaşmanın da yanlış olduğunu düşünüyorum. Ama helalleşme değil, önce bir yüzleşme gerekir. Yani siz bugün eğer hala Türkiye burjuvazisi dediğiniz sınıf hala Ermenilerin, Rumların malları üzerinden bir siz sınıf yaratmışsınız. Bununla yüzleşmeyecek misiniz? Yani bu coğrafyada hala Ermenilerin, Rumların mallarına çökülmüş durumda. Şimdi nasıl helalleşme olur? Nasıl, niye affetsinler? Yani o nedenle helalleşme diye başlar ama toplum buna hazırlanır. Çünkü bence Türkiye'deki temel sorunlardan biri de şu. Yani çok totaliter bir devlet yapısı var. Yani halk resmi ideolojiyle çok biçimlenmiş durumda. Bunu zaten kendileri de devlet gibi bakıyorlar. Yani ben Türk'üm, Müslümanım, her türlü hakkın sahibi benim. Siz nereye giderseniz gidin, insanlarla konuşun, size bunu söyleyeceklerdir. O nedenle halkın değişmesi gerekiyor. Halkın değişebilmesi için de sizin bunu tartışmaya açmanız gerekiyor. Helalleşme, yüzleşme, bütün bunlardan önce tartışma gerekir. Bakın biz tartışamıyoruz. Yani biz bunları söylediğimiz için şu anda terörist olarak görülüyoruz, cezalar alıyoruz hepimiz.
Evet.
Birçok insan cezaevlerinde, birçok siyasetçi, insan hakları savunucusu cezaevlerinde. Siz önce konuşmayı özgürleştireceksiniz. Bunu yapmadan hiçbiri olmaz.
Bir de hocam, bir de hocam hani yüzleşme, konuşma tamam. Bir de şöyle bir gerçeklik yok mu? Şimdi varlık vergisinde bir ton insanın malını el konmuş. Sonra bu öldürülmüş. Sonra bunun bir yargıya gitmemiş. Bununla hesaplaşılmamış, tanzim edilmemiş.
Tabii. Tabii ki.
Bunu yapanlar cezalandırılmamış.
Tabii ki.
Bu aslında diyalektik bütün Türkiye tarihinde devam ediyor. İşte Diyarbakır cezaevinde işkence gören bir abimizle konuştuk burada. Sonra ne oldu dedim o işkence yapanlar hepsi dedi genelkurmay oldu, general oldu, Türkiye'yi yönetti.
Tabii.
Aynı şey Rumların başına geldi.
Tabii.
Yine onların yönelik bütün o harekatı düzenleyenler Türkiye'yi yönettiler. Hiç cezalandırılmadılar.
Tabii.
O yüzden suçlanmadılar.
Tabii ki.
Bunlar ceza almadan, bunların suç olduğu Türkiye tarihine kaydedilmeden tamam konuştuk ama aynı insanlar bunun bedelini hiç ödemedi.
Tabii ki.
Bunun bedelini ödemeden nasıl Türkiye'de demokrasi olacak diye de insan aklına geliyor.
Yani bu mümkün mü zaten? Yani bırakın hani hepsi tamam ama Mehmet Ağar gibi derin devletin en iyi bilinen aktörü, birçok suç işlediğine dair bilgiler olan ve bunlar kanıtlanmış. Bu adam cezaevinde yatmış. Gerçi çok az bir süre yattı ama bu kadar olay
Otelde otel gibi yaptı. Evet yani orayı da otele çevirdiler.
bu kadar yani bu kadar suç işlediği bilinen bir yapının en önemli aktörlerinden biri hala görev başında, hala itibar görüyor. Bırakın onu, Alaaddin Çakıcı gibi bir insan itibar görüyor. Yani şimdi hangi yüzleşme ne zaman olacak? Yani Alaaddin Çakıcı'nın Selahattin Demirtaş cezaevindeyken Alaaddin Çakıcı'nın cezaevinden çıkarılıp ona itibar gösterildiği bir coğrafyada yaşıyoruz biz. Yani hangi yüzleşme, hangi helalleşme? Biz katillerimizin itibar gördüğü bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu çok korkunç bir şey.
Evet, gerçekten çok korkunç. Ve bugün de o çökme devam ediyor. Yani sanki bir devlet geleneği olarak işte Rumların malına çökülmüş, Yahudilerin malına çökülmüş. Bugün de Mehmet Ağar ve çevresi, işte Sedat Peker açıkladı artık onların bir zamanlar birlikte çalıştığı bir insan.
Evet.
O yüzden de halk sanırım bugün ortalık öyle bir battı ki halk mafyanın bir parçasına güveniyor.
Evet.
Türkiye'de en çok dinlenen insan.
Ne kadar ilginç değil mi? İçişleri Bakanı'ndan daha çok izleniyor Sedat Peker.
Çok bir de güveniliyor.
Yani
Yani Sedat Peker dediyse kesin bu doğrudur diyorlar. Bir de şöyle,
çünkü içinden geliyor, yani içinden geldiği için. Bir de Sedat Peker gerçekten bir temizlenme istediği için değil. Sedat Peker çıkar çatışması yaşadığı için kendisine dokunan yönleriyle açıklamalar yapıyor. Ve ben bütün anlattıklarının da doğru olduğunu düşünüyorum. Yani ama yani sonuçta demokratik bir yerde olsa bunlar yer yerinden oynar değil mi? Ama hiçbir şey olmuyor burada.
yani büyük bir dava konusu olur ve Sedat Peker herhalde koruma altına alınır.
Evet, yani. Tabii.
İtirafçı olarak bunları mahkemede söyler. Ama Sedat Peker'in
Yani.
bunu itirafçı olarak söyleyebileceği Türkiye'de maalesef bir adalet mekanizması yok. Yani çıkıp da adam evet ben diyor bütün bir suç şebekesinin içerisindeyim diyor. Bu suç şebekesi devam ediyor. Yani söylediği şeyler tabii her biri korkunç. En son yine uyuşturucu baronluğundan bahsetti.
Gerçekten.
İçişleri Bakanı etrafındaki bir örgütlenmenin. Yani bu Türkiye dışında her ülkede, hani böyle Afrika ülkelerinde bile demokrasinin olmadığı hükümeti devirir ama bizde yani yaprak kımıldamıyor maalesef.
Ve
Maalesef yani bu işte demin dediğim gibi yani totaliter devlet yapısıyla ilgili halktan bir talep gelmiyor, siyasetten bir talep gelmiyor. Hani tabii ki HDP'yi bunun dışında tutuyorum ama HDP, TİP belki bu taleplerde bulunuyorlar. TİP mesela önemli bir çalışma yaptı, Duvar diye bir kitap yayınladı.
Kitap yayınladı.
Ama diğer taraftan muhalif, kendilerini muhalif olarak tanımlayan siyasetten de bir talep gelmiyor ki. Yani çünkü bu yapı zaten eskiden bu yana varlığını devam ettiriyor. AKP ile de ilgili değil. Bu AKP'den önce de böyleydi. O nedenle herkes bir yerinden bulaşmış durumda. Bu nedenle de çok fazla üstüne gitmiyorlar açıkçası.
Bir suç ortaklığı şebekesi var tabii.
Yani öyle.
Evet, bir de şöyle bir sorun var diye düşünüyorum ben. Bunu da isterseniz biraz konuşalım. Türkiye'de bunun önemli sebeplerinden biri yüzleşmemenin aslında kurbanlar da yüzleşmiyor. Mesela Dersimliler ve Aleviler aslında Cumhuriyet'e en bağlı olan topluluk hala. O dönemde aslında şeyden önce, Dersim'deki harekattan önce Dersim bölgesinden 6 milletvekili kurucu meclise verilmiş. 1925'te Şeyh Said isyanına katılmamışlar. Şeyh Said isyanından hemen sonra Cumhuriyet'e bağlılıklarını bildirmek için Ankara'ya gitmişler. Oraya aslında büyük bir eğitim seferberliği yapılıyor işte Cumhuriyet tarafından. Bunu Dersimler kabul etmişler. Okullar kurulmuş. Sadece işte bu vergi ve mahkeme konusunda 5-6 aşiretin sorun yaşamışlar.
Hı hı.
Ve ondan sonra inanılmaz bir sertlikte orası tamamen yok edilmek üzere gelmiş. Ondan sonraki süreçte de aslında yine Alevilerin evlerine gitseniz Atatürk resmi en baştadır. Atatürk sonuçta o harekatı düzenleyen insanlardan birisi. İmzası var. Planları kendi çizdi deniyor. İşte Sabiha Gökçen diyor ki evet diyor işte beni sarıldık, öpüştük, gönderdi. Başarılar diledi harekata. Yani Türkiye'de böyle bir durum da var. Yani kurbanların kendisinin de kendi tarihleriyle yüzleşmeme gibi durumu var değil mi? Belki daha büyüğünden bahsediyorlar.
Ama şöyle bir şey var. O evine fotoğraf asanla da siz onu yani hiç kimsenin duymayacağı bir yerde konuşmaya başlasanız onlar da her şeyi anlatıyorlar. Ki Alevi toplumunun içinde yüzleşmeyi yüksek sesle talep eden kişiler, kurumlar da çok fazla var. Ama kurbanın korkularını anlamak çok haklı bir şey. Yani ben kurban üzerinden bu tartışmanın yapılmasını doğru bulmuyorum. Mesela Ermeniler bir soykırım yaşamış bir millet ama Türkiye'de genel olarak konuşmuyor Ermeni cemaati bunu, değil mi? Yani bu da onun gibi bir şey. Ancak siz yurt dışına çıktığınızda işte diaspora dediğimiz kesimler bunu talep ediyorlar yüksek sesle. Çünkü korkuyorlar insanlar.
Hala güvenlikleri yok.
Yani Hiçbir güvenlikleri yok.
Hala güven.
Yani o nedenle kurban olan kesimi anlamak lazım. Kendilerini korumak için bunu seçiyorlar. Ben bunu böyle değerlendiriyorum.
Evet. Arat Barış arkadaşımız da size hem selam söylemiş hem de şöyle bir soru sormuş. Kürt sorunu çözüme kavuşmadan Dersim katliamı faili meçhuller Roboski'nin aydınlatılması mümkün olur mu? Yani bununla ilgili konuşan Kürt sorunuyla ilgili Roboski ile ilgili de konuşmalı değil mi diyor.
Tabii ki yani Kürt sorunu temel meselelerden biri ama Kürt sorununun tabii ki şöyle başka bir boyutu var. Kürt sorunu bir taraftan da sadece bu coğrafyanın sorunu değil. Yani uluslararası bir sorun. Dört devleti ve genel olarak tüm emperyal güçleri ilgilendiren bir sorun. Bunu yok sayarak Kürt sorununu zaten tartışamayız ama Kürt sorunu tabii ki temel meselelerden biri ama Kürtler dile getiriyorlar. Yani Kürt sorunu sorun olarak da olsa var olmaya devam etmesinin sebebi bir Kürt mücadelesinin olması. Diğer bütün sorun alanları yok edilmiş. Yani insanların önüne setler çekilmiş. Tabii ki çok önemli bir mesele. Bugün Roboski ile yüzleşmenin Dersim'le yüzleşmeden bir farkı yok. Yani ikisiyle birden, hepsiyle birden Diyarbakır cezaeviyle, Şark İslahat Planı'yla mesela aslında Kürtlere dayatılan anayasadır Şark İslahat Planı ve Şark İslahat Planı 1925'te çıkmıştır ama bugün hala varlığını devam ettiriyor. İşte dediğim gibi yani bütün bunları her şeyden önce özgürce konuşabilmeliyiz. Ben devlet gibi düşünenler özgürce düşüncelerini her yerde dile getirirken farklı düşünen bizler cezaevlerine konuluyorsak hiçbir yüzleşme olmaz, bu mümkün değil. Öncelikle özgür tartışma ortamının yaratılması gerekir.
Evet. Bir de şey söyleyeceğim. Yani burada şey ortaya çıkıyor değil mi? Şu sorun. Aslında Türkiye'de büyük bir Türk sorunu, Türk kimliği sorunu var. Yani biz çünkü bütün sorunlara baktığımızda ya yok edilmişler ya yok edilmeye çalışılmış ve bunun üzerinden de bir Türk kimliği ortaya konulmuş. Ve bu Türk kimliği de kendisini hani azınlıkların üzerinde hükmetmeye doğal olarak karşılayan, bunu doğal gören bir kimlik.
Evet.
Yani biraz hani şey gibi, ben orayı yağmalayabilirim, bu doğal.
Evet.
Onların mallarına el koyabilirim, o doğal. Onun üzerinde tahakküm kurabilirim, bu doğal. Sanki esas büyük sorun, hani işte dediğiniz gibi Kürtler isyan etmiş, ben varım demişler. Kürt sorunu var diyoruz.
Evet.
Aleviler onu da yapamıyorlar kolay kolay. Alevi sorunu olamıyor. Belki Çerkezler çıkıp bir şeyler dediklerinde, tabii hep devlete, siz de biliyorum bir Çerkez şeyiniz var.
Evet.
Devlet sorunu yaşamış bir topluluk değil ama o da olabilir. Yani aslında ben varım diyen herkes bir sorun olabilir. Aslında bunu daha büyük resim Türk sorunu var gibi gözüküyor.
Evet.
Türk kimliği.
Tabii yani ırkçı milliyetçilik sorunu var <laughs> yani bence. Şimdi bakın geçtiğimiz gün işte Seyit Rıza'nın idamının yıl dönümüydü. Mezarı bile yok. Yani mezarını bile gizlemişler. Paylaşım yaptım. Ben de başkaları da yaptılar. Ya onun altına yazılanları bir göreceksiniz. Yani o kadar korkunç ki. Bu kadar şiddetle beslenen bir şey, bir yapı, bir kimlik nasıl oluşmuş? İnsanın aklı almıyor. Öyle şeyler yazıyorlar ki işte keşke anasını da bilmem ne yapsaydık. O gömüldüğü çukurdan çıkarıp yine asmak lazım. Yani ve bunu sıradan insanlar söylüyorlar. Yani onun için hani toplum da böyle bakıyor.
Evet.
Böyle bir toplum oluşturulmuş. Esas korkunç olan bence bu. Neden mesela bu kadar kadın cinayeti işleniyor?
Esas korkunç olan
Biz diyoruz ki kadına yönelik şiddet politiktir. Neden? Çünkü devlet dili ne zaman sertleşirse kadın cinayetlerinde artış oluyor. O şiddet evdeki ilk önce kadınları vuruyor. Yani bu kadar çok kadın cinayetinin işlenmesi bile bunun göstergesi. Bu çok net.
Bu bir Türk kimliği çok erkek de bir kimlik sonuçta değil mi?
Çok erkek bir kimlik.
Yani zaten kendisini erkek ve oldukça bir de yani hükmeden, saldırgan bir erkek kimliğiyle sanki özleşmiş.
Evet. Evet. Erkek egemen, militer ve feodal bir kimlik.
Evet. Belki de yani her kezin belki de görevi, Türkiye'deki her vatandaşın belki de tartışması gereken şey, yani biz bu demokrasiye daha bir uygun, çoğulcu bir Türk kimliğini nasıl inşa edeceğiz? Değil mi? Böyle bir soru.
Ama size şunu söyleyeyim, yani ben bunun çok da zor olduğunu düşünmüyorum. Çünkü devlete çok bağlı bir yapı var. Bakın Tayyip Erdoğan barış sürecini başlattığında işte o gerillalar girdiler mesela topraklara geldiler değil mi? Hiçbir şey olmadı. Yani hiç kimse ayaklanmadı mesela niye bunlar oluyor diye. Herkes kabul etti barış sürecinde. Demek ki devlet isterse olabilir. Yani o totaliter yapı isterse bunu gerçekleştirebilir. Çok da zor değil bence.
Aslında şeyi gördük tabii. Barış sürecinde çok ilginç bir şekilde Erdoğan ne derse onu tekrarlayan, birdenbire mesela şunları gördük ya, Öcalan övgülerini görmeye başladık. Yani Öcalan dediğinizde insanlar hapse atılırken birdenbire AKP'nin yandaş yazarları, AKP'lilerden ben gerçekten inanılmaz şeyler duydum.
Yani evet, evet,
Öcalan'ın ne kadar takdir edilesi bir insan olduğunu dair yazılar yazdılar. Bugün o yazılar yeniden yayınlansa başka bir isimle herkes sanırım hapse atılır.
evet. Cezaevine girer. Kesin. <chuckles> Kesin yani.
<laughs> Yani belki toplumun yapısı da diyorsunuz ki iktidar değişirse yukarıdan bir demokratikleşme için bir fırsat tanıyabilir. Bu da ilginç bir fikir.
Yani bilemiyorum. Ben size şunu söyleyeyim. Yani yarın öbür gün AKP'nin de ne yapacağı belli olmaz. Yani böyle de bir değişik bir yer burası yani. Bir günde de değiştirebilir politikayı.
Evet.
Yani onun için hiç bilemiyorsunuz. Ben yani 30 yıldır insan hakları hareketi içindeyim. Bu kadar öngörüsüz kaldığımız bir süreci hiç hatırlamıyorum. Yani yarın ne olur? Hiç sıfır. Yani sıfır bir tahayyül. Hiç kimse bir şey düşünemiyor.
Evet. İlhan Dövüş'ün de isterseniz sorusunu okuyalım.
Tamam.
İlhan Dövüş de iktisatçı ekonomist. Geçen onunla da program yapmıştık. Türkiye'deki işte faiz kur meselelerini tartışmıştık. O da takip ediyor yayınımızı. Devlet toplumun böyle baktığını bilmese, bunları meşru görmese, bu uygulamaları yapmaya cesaret edebilir miydi demiş o da.
Yani devletten çok kopuk bir toplum yok. Yani işte dediğim gibi yani resmi ideoloji, bu Türk ve Sünni Müslüman dünya görüşü o kadar içselleştirilmiş. Zaten bu yaratılmış, bilinçli olarak yaratılmış ve çok içselleştirilmiş. O nedenle zaten ikisi de birbirini besliyor. Yani böyle düşünüyorum ben.
Evet. Eren Hanım, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Söyleyeceğiniz bir şey var mı aklınızda kalan? Ben kesmiş.
Yani şunu söylemek isterim, umutsuz olmaya gerek yok. Yani hani kötü durumdayız, gerçekten kötü durumdayız. Ama ben hep bunu söylüyorum, böyle bitirmek istiyorum her konuşmayı. Bu coğrafyada biat etmeyen bir damar var ve o damara ben çok güveniyorum. Kadınlar, Kürtler, feministler tabii, LGBT artı mücadelesi, bunlar çok önemli mücadeleler. Bunlara güvenmek lazım.
Bugünkü konuğumuz Eren Keskin'di. İHD Eş Genel Başkanı, avukat, insan hakları savunucusu. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Dersim tertelesini ve toplumun neden Dersim'le bu katliamla yüzleşmediğini konuştuk. Önümüzdeki programlarda yeniden görüşeceğiz. Çok teşekkürler katıldığınız için.